Osmanlı'nın mirasını yaşatmak için çabalıyorlar. Onların projeleriyle İstanbul'un tarihi çeşmeleri hayat buluyor. Fatih'te tarihi çeşmelerde su kültürünün devam etmesi ve eski işlevlerinin yeniden kazandırılmasına yönelik kapsamlı bir çalışma yapılıyor. Çalışma kapsamında Fatih Belediyesi'nin sorumluluk alanına giren yüz otuz beş tarihi çeşme tespit edilerek envanterleri oluşturuluyor ve ardından etaplar halinde projelendirildi. Bu çeşmelerden elli üç tanesinin temizlik ve bakım onarım çalışmaları yapılırken on adet tarihi çeşmenin ise restorasyon çalışmaları tamamlandı.
Çeşme yüzeyinde bulunan grafiti yazıları temizliyoruz. Daha önce yapılmış niteliksiz derz onarımlarını temizliyoruz. Bitkilenmeler oluyor çeşme yüzeyinde. Bunları alıyoruz. Kırılan muslukları tamir ediyoruz. Onarım çalışmaları restorasyon kapsamında ise daha kapsamlı çalışmalar yapılıyoruz. Taşları kırılmış, mermerleri kaybolmuş çeşmelerimiz var. Bunları onarıyoruz. Harç, derz ve üst örtü yenilemelerini yapıyoruz ve sularını bağlıyoruz. Bakım onarım yaptığımız çalışmalarda da suları olmayan çeşmelerimize mümkün mertebe su bağlamaya gayret gösteriyoruz.
Fatih Belediyesi'nin imza attığı kampanyayla tarihi yarımadada asırlık çeşmelerden yeniden sular akacak.